Amanın yavrum, tığ kuyruk Zehra'nın koca göbek Hasan temelli dönüş yaptı memlekete. Lan yettin gari kahpe gurbet demiş, köyü gelivermiş. Aralık ayının son akşamı koca göbeğin Nail Efendi mi, Noel Efendi mi bir arkadaşı varmış, o gelecekmiş köye. Gayvedi bir şamatı çıkarttırıverdiler, üf, sorma. Hüseyin dayın, Zartlak Osman, Çoban Mustafa Ali abin, Yamuk burunlu Çavuş İsmail filan hepiciyi toplanmışlar gayveye. Koca göbek
Ey arkadaşlar, bugün Noel geliyor.
demiş.
Hazırlanın bakın gari, Noel geliyor, Noel.
Hüseyin dayın, nereden geliyor lan? Senin arkadaşın mı yoksa?
Hüseyin dayı bugün yılbaşı lan, yılbaşı.
La oğlum biz çeşmi başını, köşü başını biliriz ya, bu yılbaşı da yeni cavur modası mı ne?
Sen kaç yaşındasın Hüseyin dayı?
Ne bilen ayol. Babam rahmetlik. Başım sağ olsun. Büyük ağabeyime bir kapı koçan çıkarttırıvermiş. O öldü. Başım sağ olsun. Küçük ağabeyimi kaldı. O da vefat etti. Başım sağ olsun. Beni kaldı. Sen var git gari hesap et. Sen edemezsen açıktan Noel Efendim kim gelecekse onu hesap ettir, olma mı? Hasan sormuş.
Bu yıl kaç dayı?
Kaç olacak lan? 981.
Ha, işte arkadaşlar. Hazreti İsa Hazretleri doğalı 1981 yıl olmuş. Yani Hazreti İsa Hazretleri yarın 1982 yaşında olacak.
Deyince Zartlak Osman.
Nereden biliyorsun lan? Ebesi miydin kahpanalı sen?
Hasan yılışı vermiş.
Emmile bunu kafa derler, kafa. <laughs> Yapı portakalı değil.
Derken koltuğun altından bir kutu çıkarttırıvermiş. Bir sürü şöyle ateş körüğü gibi kağıtla yakmış birini gayvenin içini, gayveci durmuş.
Lan gayveyi yakacaksın kahpazına, git dışarıda yak bakayım. Ne lan bunlar? Bunlar fener dayı, fener. Yakacağız, yakacağız, depeyi takacağız. Noel geliyor diye keyfimizi bakacağız. Mehmet, sen de cami bunlarından bir ağaç kesket abim. Şöyle gayvenin ortasına oturtturveren bir.
Lan Hasan, ne bok yiyorsun, aklını mı fıydırttırıyorsun? Ulan Mehmet, bir kes ben senin kahveni keser. Yaş keseceğini baş kes adonuz.
Derken senin Hasan bakmış, köylüleri kandırıvermek kolay değil. Alttan alıp domuzluğu başlamış.
Emmiler, dayılar. Ta koca Avrupa'dan geldim buraya. Sizleri özledim, köyümü özledim. Elinizi ayağınızı öpeyim, yalvarıyorum. Ne olur, ne diyorsam onu edin de bakın, vallahi hoşleşeceğiniz sonunda. Allah seniz kırmayın beni gari.
Oğlum sen ne istiyorsun Hasan?
Emmim, şimdi herkes evine gitsin, kılık değiştirsin, fistan filan giysin, yüzünü gözünü boyasın. Bugün akşam balo yapacağız, balo.
Lan koca göbek, devrişmiş biz kılık değiştirecek. Avratımız fistan giyecek. Hem ne bilen biz balon yapmayı filan he?
Sizi göstereceğim ben Hüseyin dayı, bilmiyorsunuz siz. <laughs> Boşuna çinlemedik Avrupa'yı biz.
Derken bizim köylüler, demişler, köyün çocuğu kırmayan bari. Bir domuzluk düşünüyor ya, sonunu bekleyen. Netsinle varmışlar evlerine. Kimi çamur sürmüş yüzüne, kimi kömür çekmiş yüzüne, kimi fistan giymiş, kimi sarımsak takmış boynuna. Amanin birbirlerini görünce başlayıvermişler gülmeye. Hüseyin dayı, koca göbek, iyice mi rezil ettin bizi gari eli günü karşı. Şimdi ne olacak lan, şimdi ne olacak?
Şimdi oynayacağız Hüseyin dayı, oynayacağız. Lan Mehmet, aç şu teybi bakın. Bir tavas zeybeği vurdurtturuverin de oynayıverem. Hadi endi gari. Hey hey.
Lütfen kanalımıza abone olunuz.